Uzun süren aranın ardından sonunda One Piece spoilerlarına kavuştuk arkadaşlar. Ve gerçekten de güzel spoilerlar var. O yüzden direkt başlamak istiyorum. İyi seyirler. Şimdi ilk spoilerımız şu. Kuma'nın yumruğu Satürn'e ulaşmış. Zaten bunu hepimiz bekliyorduk. Çünkü Kuma'nın baya böyle büyük bir flashback sahnesi bölümleri vardı. Ve eğer yumruğu ona yetişmemiş olsaydı biraz altı boş kalacaktı. O yüzden de bu bölümde o yumruğun ona ulaştığını, hatta ulaşmakla kalmayıp Satürn'ün bir parçasını, bir uzvunu da yok ettiğini görüyoruz. Bu büyük bir olay çünkü Kuma'nın 2 canla 3 canla bile ne kadar büyük bir hasar verebildiğini gördük. Bu aslında biraz can havliyle Bonnie'yi korumak için yaptığı bir saldırı. Anlık bir güçlenirsin yani, son bir saldırı yaparsın ve daha sonrasında artık tüm enerjin tükenir, bayılır veya işte kendinden geçersin. Hatta Kuma'nın durumunda ölecek bile olabilir. Çünkü o dediğim gibi geçmişi bir şekilde birleştirmesi lazım Oda'nın günümüze ve hani daha da vurucu olması için Kuma'nın ölmesi gerekiyor. Zaten Oda'ya da böyle sürekli hani karakter öldürmüyor dendiği için belki onun öyle olmadığını göstermek için Kuma'nın burada ölümünü görebiliriz. Bu arada Satürn hasar aldı dedik ama Satürn o hasarını normal hale çevirmiş. Yani daha önce de Bonnie onu bıçakladığı zaman yarasının kapandığını görmüştük. Burada da uzvu kaybolmasına rağmen, yani yok olmasına rağmen uzvu tekrardan ortaya çıkmış. Yani bir rejenerasyon yaşamış. Bu da yine Satürn'ün ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor. Yani zaten Satürn güçlü bir karakter ama bunları da sürekli böyle önümüze çıkması, bize gösterilmesi bence oldukça karakterin gelişimi bize yansıtılması için önemli. Ya zaten en başa baktığımızda da Kizaru Luffy'ye karşı yenilmesine rağmen Satürn ortaya atlayıp onca karakterin arasında, bu arada yani hasır şapkalar güçsüz adamlar değiller. Özellikle zaten hani ağır toplarını biliyoruz hasır şapkaların. Hiç korkmadan ortaya atlayıp ben bunların hepsini indiririm demesi zaten adamın gücünü bize gösteriyordu ama hala daha bölümler geçtikçe onun ve aslında onunla bağlantılı olarak Gorosei'lerin ne kadar güçlü olduğunu görüyoruz. Kizaru biliyorsunuz bir süredir Luffy'den aldığı darbeden dolayı hareket edemez hale gelmişti ve sonunda bu bölümde tekrardan hareket edebilecek duruma gelmiş ve birçok insanın tahmininin aksine hasır şapkalara saldırıyor. Bu da aslında şu demek oluyor, yani bölümü görmeden bunu söylemek tabii ki birazcık zor çünkü hani aksi bir şey çıkabilir ama en azından spoilerlardan anladığımız kadarıyla Luffy'ye yemekleri getiren kişi Kizaru değilmiş. Bunun üzerine çok fazla konuşulmuştu. Hatta ben şeyler bile görmüştüm. İşte tayfanın 10. üyesi Kizaru gibi mimler dönüyordu etrafta ama tabii ki bunların hiçbirisi gerçek değil. En azından spoilerlardan gördüğümüz kadarıyla ve Kizaru hala daha denizlerin ve dünya hükümetinin tarafında olmaya devam ediyor. Ya bu arada yine söyleyeyim, ben Kizaru'yu bu Ege Adası'nda gördüğümüz hareketlerinden, tavırlarından dolayı sevdiğim karakterler arasına sokmuştum. Kuzan ve Fujitora da yine sevdiğim amiraller arasındalar. Kizaru da onlardan birisi haline gelmişti. Sonunda hasır şapkalara tekrardan saldırıyor olması ilginç çünkü herkesin istediği bir savaş vardı. Herkes diyordu ki Sanji ve Kizaru bir şekilde kapışacaklar. Hatta bunun üzerine böyle herkes para yatırıyordu artık, yani savaşsınlar artık bu olmalı diye ve galiba bunu göreceğiz. Çünkü artık hasır şapkalar Satürn hasar aldığı için tekrardan hareket edebilmeye başlamışlar. Bilmiyorum Satürn kendine geldiğinde ya da hani o uzvunu düzelttiğinde yeniden herkesi etkileyebilecek mi ya da bu belki tek seferlik bir hareketti. Bir kere bozuldu mu bir daha bunu da yapamıyor. Böyle de olabilir bu arada. Ama bunu tabii ki bölüm içerisinde göreceğiz. Zaten diğer türlü çok böyle op bir hareket olurdu. Düşünsene sürekli adamları kilitliyorsun, hareket edemiyorlar. Ve hani bu kilitlediğin kişiler arasında da Sanji gibi böyle yüksek seviyeli bir karakter de var. Ve sonunda onun çözülmesiyle beraber de büyük ihtimalle Sanji diğer hasır şapkaları korumak için öne atılacak ve hani Kizaru'nun hamlelerini karşılayıp onunla savaşacaktır. Bence bu kısım çok önemli çünkü Sanji'nin seviyesini burada göreceğiz. Kizaru'ya ne kadar yakın olduğunu bize işte burada olacak olan o savaş gösterecek ya da diğer hasır şapkaların Kizaru'nun saldırıları karşısında vereceği tepkiler de önemli. O yüzden de bu savaşı görmeyi bayağı iple çekiyorum diyebilirim. Bunun yanı sıra denizciler de artık Ege Adası'nı yok etmek için hazırlanmaya başlamışlar. Bu da demek oluyor ki saldırıyı yapıp adayı yok edecekler ama tabii ki bunun olması ya engellenecek ya da bizimkiler tabii ki tahmin ettiğimiz gibi bir şekilde oradan kurtulacaklar. Hasır şapka filosu gelir mi? Gelebilir. Neden gelmesin? Bu yok etme işleminin ne kadar süreceği de belirsiz olduğu için ne zaman gelir onun üzerine konuşmak da biraz zor. Yani sonuçta One Piece okuyoruz. Bir anda araya bir flashback girer. Başka bir karakterin flashback'ini görmeye başlarız ve hani 30-40 bölüm sonra anca yok edebilir denizler orayı. Umarım ama bir iki bölüm içerisinde olur ve hani artık bu Ege Ark'ı bir şekilde kapanır ve diğer adaya doğru yola çıkarlar. Çünkü hani maceranın devam etmesi gerekiyor. Bir yerde çok fazla takılı kalırlarsa hikayenin sonuna yaklaşmamız da zorlaşacak. Hazır bu kadar böyle atılım yapmışken o da ve bize hikayeye dair milyon tane şey göstermeye başlamışken bence bu Ege Ark'ının da artık bir şekilde kapanması ve yeni adaya doğru yola çıkmaları gerekiyor ki hani o final arkının final kısmına doğru olan yolculuğu daha iyi bir şekilde görelim biz. Spoilerlar şimdilik bu kadar arkadaşlar. Perşembe günü bölüm incelemesinde görüşmek üzere diyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Tabii ki eğer abone olmadıysanız da abone olarak yine kanalı destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.